Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kısa bilgileri de verdikten sonra gelelim bugünkü modelimize. Bugünkü modelimiz sıralı güzel bir model. Ee, bunu isterseniz tek renk yazmalarınızda, isterseniz de çiçekli yazmalarınızda e, gayet güzel olur, yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle modelimize e, birkaç tanesini yaptım, sizle paylaşayım. Şimdi iplerimizi şöyle alalım, makasımızı da böyle. Evet, bugünkü modelimiz dediğim gibi çıtı pıtı sıralı bir oya modeli. Şöyle daha hoş gözüküyor yakından, net. Ee, ben bu yazmanın kendi rengiyle altını yaptım. Eğer ki siz bunu isterseniz de e, alt kısmını yeşil, üzerlerinde renk renk çiçeklendirebilirsiniz. Özellikle çiçekli yazmaya yapmayı düşünüyorsanız bu modelimizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, şu şekilde bir zürafa yaptım. Çok sık değil, çok da iri bir zürafa değil. E, alt zürafasını bu şekilde yaparsanız eğer arasına altı tane boş bırakıp bir tane zürafa atlayıp diğer zürafamıza bir ip atıyoruz. Daha sonra geriye geldim. İçerisine hemen bir boş zürafa yapıyorum. Daha sonra buraya bir tane küçük pırpır. Burada bu oyada dikkat etmemiz gereken şu e, pırpırların boylarının birbirine eşit olması. Hemen üzerine aynı yere batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum buraya. Şu şekilde üç tane pırpırım oluyor. Bunun da tepesine geliyorum. Şuranın içerisinden ipimi geçiriyorum. Şu şekilde ve direkt şu ikinci pırpırıma bu ipimi atarak batıyorum. Şöyle burayı birbirine e, tutturmuş oluyoruz. Daha sonra hemen bir altındaki ilmeğimin içerisine iniyorum ve şuradaki zeminime iniyorum.
Buraya pırpır yapıyoruz. Şu boyda, çok uzun olmayan, şöyle yakından göstereyim. İki tane pırpır yapacağız. Tekrar içerisine batıyorum, küçük bir pırpır. İçerisine batıyorum. Buradaki tepeye de bir pırpır daha yapıyoruz. Tekrar tepesine geldim. Bir tane daha pırpırımı yapıyorum. Ve üç tane üst üste birbirine bağlı pırpırımı tamamlıyorum. Ve e, bir nevi bunlar aşağıya da inerken burayı sinek kanadı olarak modelimizi tamamlıyoruz. Ve şu şekilde. Bu şekilde birinci kısmımı tamamladım. Hemen yan taraftaki zürafama iniyorum. Orası bir sayılıyor. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafamı atlayıp diğer zürafama ip atıyorum. Geri geldim. İçerisine boş batıyorum ve küçük bir pırpırımla tekrardan modelime başlıyorum. Bu arada e, beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresime de davetlisiniz hanımlar. Şu şekilde yaptım. Çok uzun bir ip yapmıyorum. Çok da kısa yapıp orayı astırtmıyorum. Ve tekrar aşağıya indim. Gayet e, güzel, yapımı da e, zevkli bir model. Yeni öğrenen arkadaşların da kolaylıkla yapabileceği bir model. Ve e, eminim bundan birkaç tane yapınca bol siparişlerde alırsınız arkadaşlar.
Ve artık son kısmı yapıyorum. Hemen buradan aşağıya iniyoruz. Tekrar aşağıya indim ve tekrar aşağıya indim. Yine altı tane zürafa yaparak tekrar devam ediyoruz. Tabii ki ben e, anlaşıldığını düşünüyorum bu e, taban kısmının. Hemen bir tane, iki tane de üzerinin çiçeğinin yapımını göstereyim. Daha sonra da modelimize hep beraber göz atıp videomuzu sonlandırabiliriz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde bir V V modelimiz var. Hemen renkli e, ipimi alıyorum. Siz bunları tabii ki e, dilerseniz tek renkli de yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de renkli renkte yapabilirsiniz. Ortada olan ilk pırpırımız vardı, iki tane. Onun birincisine ipimi tutturdum. Diğerine de biraz e, şöyle ayırarak ip atıyorum. Geri geldim ve içerisine bir tane boş zürafa yapıyorum. Tepeye geldim ve birinci sinek kanadımı yaptım. Tekrar bir pırpır, aşağıya iniyorum. Aynı boyutta ikinci sinek kanadımı da yapmış oldum. Tekrar dört tane sinek kanadı yapacağız ama dört tane sinek kanadının da birbirine eşit olması lazım, güzel gözükebilmesi için.
Bu aşağıya iniş iplerini birazcık daha bombeli bırakırsak tabii ki daha hoş gözükür arkadaşlar. Hemen şöyle de yaptım ve bunu bitiriyorum. Diğerini de yapıp geleyim. Sonra rengarenk bir model görmüş olalım. Evet arkadaşlar, diğer rengimi de aynı şekilde yaptım ve geldim. Hadi hep beraber bakalım. Şurada diğer modellerimiz de var, görebilirsiniz. Evet, bugünkü modelimiz de buydu arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, nacizane yorum ve beğenilerinize talibim. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.